Asgari Ücret Komisyonu dördüncü ve son toplantısı, bugün on otuz itibarı ile başladı. Milyonlarca asgari ücretli çalışanın gözü bugünkü, iki bin yirmi bir yılı asgari ücretini belirlemek üzere yapılan, dördüncü ve son toplantıda. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ev sahipliğinde, Bakan Zehra Zümrüt Selçuk başkanlığında yapılan toplantıda, asgari ücretin iki bin yirmi bir yılında ne kadar olacağı belli oldu. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, iki bin yirmi bir asgari ücret zammının, iki bin yirmi bir yılı için brüt, üç bin beş yüz yetmiş yedi lira elli kuruş, net, iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş olarak belirlendiğini duyurdu. Bakan Selçuk, asgari ücret geçen yıla göre beş yüz lira artmıştır. yüzde yirmi bir virgül elli altı oranında yükselmiştir, ifadelerini kullandı.